Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El musnedu vel musnedul muttasilul isnadi min ravihi hattel Mustafa ve lem yebin. Vel musnedu el muttasilul isnad, yani isnadı muttasıl olana müsned diyoruz. Min ravihi hattel Mustafa. Değil mi? Ta ki Peygamber Efendimiz'e kadar ve lem yebin ve lem yezher, <clears throat> herhangi bir şekilde de kesik olduğu ne yapılmıyor? Belli olmuyor. El musnedu huve el hadisul muttasilul isnadi min ravihi ile nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ittisalen zahiren, ama <clears throat> açık bir şekilde ravilerin orada birbirinden aldıkları bellidir. Feyyehrucu bi kaydi ittisalil isnadi, yani isnadı muttasıl olacak kaydını buraya <clears throat> koymakla beraber tariften çıktı ney? El munkati'u vel mu'dalu vel mudellesu ve nahvuha, bunlar isnadı muttasıl olan hadislerden değildir. Ve bi kaydi ref'ihi ile nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, böyle demekle yahrucu el mevkufu vel maktu'u, sahabeye ve tabiine nispet edilen haberler de ortadan buradan tariften çıkmış oldu. Ve tariful musannifi lil musnedi, Musannif Hazretlerinin müsned için yapmış olduğu tarif huve el mu'temedu inde cumhuril muhaddisin, muhaddisin cumhurunun yanında, yani çoğunluğun yanındaki itimat edilen tarif budur. Ve ileyhi zâbe el hakimu, hakim Neysaburi de bu görüşe göre gitmiştir. Ve cezeme bihi sahibul nuhbe, Nuhbe'nin sahibi de bu görüşü tercih etmiştir, bu tarifi. Vakat arrafehu İbn Abdülber, <clears throat> İbn Abdülber de tarif etmiştir bu müsnedi bi ennehu ma ca'e anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem muttasilen kâne ev munkati'an. Yani Peygamber Efendimiz'den geliyor ancak muttasıl da olabilir, munkati de olabilir. Fehuve ala hâzâ muradifun lil merfu'i. Bu İbn Abdülber'in yaptığı tarife göre merfu ile müsned aynı şeyi ifade eder. Ve arrafehu el-hatibu, Hatib-i Bağdadi nasıl tarif etmiş? Bi ennehu mettesele seneduhu ile muntehahu. Senedi sonuna kadar ne yapmıştır? İttisallı bir şekilde, kopmamış bir şekilde bize ulaşmış. Feyeşmelu el merfu'a vel mevkufe vel maktu'a. Münteha deyince tabi müntehası kim olabilir? Sahabe de olabilir, tabi'in de olabilir. Yani buradaki münteha Hazreti Peygamber'i ifade etmiyor. Mustafa deyince Hazreti Peygamber'i ifade ediyor aleyhissalatü vesselam. Hükmül müsnedi, peki müsned olan hadisin hükmü nedir? Kad yekûnu el müsnedu sahihan ev hasenen ve kad yekûnu daifen. Yani ravilere göre değerlendirilir. Hadisin müsned olması sahih olmasını gerektirmez. O silsiledeki, o yoldaki raviler hadisin derecesini onlar üzerinden tayin ediyoruz, belirliyoruz. El muttasilu ve yusemma el mevsul. Mevsul diye de isimlendiriliyor. Ve ma bi sem'i kulli ravin yettasil isnaduhu lil Mustafa fel muttasıl. <clears throat> Evet. Burayı az önce okumadık mı şey?
Yok Seydam. Müsned'i okuduk, muttasıla geldik.
Peki. El muttasilu, muttasıla gelince huve el hadisul lezi ittasala isnaduhu. İsnadı nedir? Muttasıldır ama bi sem'i kulli ravin ammen fevkahu. Her ravi bir üst hocasından, şeyhinden işiterek almıştır. Min evvelihi ile muntehahu. Baştan sona kadar hep talebe hocasından almıştır. Merfu'an ev mevkufan. Merfu da olabilir, mevkuf da olabilir. Feharice bi kaydil ittisali, ittisal kaydıyla çıkmıştır. El munkati'u vel mu'delu vel murselu vel muallaku ve muan'anul müdellisi kable tebeyyüni semaihi, yani daha işitmesi kesin belli olmadan önce bu müdellisin de rivayet etmiş olduğu hadis buradan çıkmış oluyor. Çünkü orada ittisal yok. Ve yehrucu bi kaydil ittisali bis semai. İttisal da işiterek olacak. El ittisalu bil icazeti, onlar çıktı. Ken yekule ecazeni fulanun, bu muttasıl olmuş olmuyor. Kale ecazeni fulanun felâ yusamme hâze muttasilen. Buna muttasıl denilmez. Vel muttasilu yeşmelu el merfu'a vel mevkufe. Muttasıl deyince yani muttasıl olan kişi sahabe de olabilir, tabi'in de olabilir. Fel merfu'u kemalikin an nafi'in. Mesela İmam Malik Nafi'den, an İbn Ömer radıyallahu teala anhuma, o da İbn Ömer'den almış. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Anla kullandığı için buna ne diyoruz? Merfu değil mi? O da Hazreti Peygamber'den almış. Vel mevkuf mislu Malik an Nafi an İbn Ömer radıyallahu teala anhuma. Burada da mevkuftur çünkü İbn Ömer'de kaldı. <clears throat> İsnad edilen söz. Ve min huna yu'lemu ennel müsnede min haysu idafetihi ila kailihi, yani bu müsned söyleyene izafe edilmesi hasebiyle ahassu minel muttasıli, muttasıldan daha hastır. Ve kullu musnedin muttasilun ve la akse, her müsned muttasıldır ama her muttasıl müsned değildir. Hükmül muttasıli, muttasılın hükmüne gelince huve kel müsnedi, müsned gibidir. Kad yasihhu ev yahsunu ve kad yed'ufu. Hasen de olabilir, sahih de olabilir, zayıf da olabilir yani. Bazen mevzu da olabilir. <clears throat> Peki burada kalalım mı? Değil. Yasin.
Kalabilir Selam.